YouTube'da Emre Kulcanay E K T V'ye hoş geldiniz. Ev almak için yeni bir finansman modeli girdi hayatımıza. O da tasarruf finansman sistemi. Tasarruf finansman sistemi acaba yeni banka, yeni kredi sistemi mi olacak? Bitcoin'de konuşacağız. Bitcoin'de iki yüz bin dolara çıkabilir şeklinde bir iddia var. Bu iddia olarak kalır mı yoksa yüz bin doları söylediklerinde nasıl güldüysek ve ondan sonra da karşımıza dikildiyse Bitcoin, yine öyle bir durumla mı karşılaşırız? Tüm bunları yatırım ve tasarruf uzmanı Sayın Mert Başaran'a soracağız. Mert Başaran'la söyleşimizin ikinci bölümünde tekrar sizlerleyiz. Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı bir son ceza uygulaması vardı. Özellikle bu ilan sitelerinde birkaç gün içerisinde yüksek artışları tespit etti Ticaret Bakanlığı ve e, bayağı yüklü cezalar yazdı. Buna ne diyorsunuz? Mesela ekonomistler ya S S C B'de miyiz kardeşim? Hani bunun bir ortalama bir net bir fiyatı mı olması lazım ya da narh mı getirilmeli? Hani bu tepe fiyatı olacak da herkes buna göre mi hareket edecek? Bu işte Sovyet uygulaması mı? E, falan diye feveran ettiler, yani isyan ettiler. Siz hangi taraftasınız?
Ee, ben hangi taraftayım? Tabii e, şöyle cevap vereyim. Bir kez e, çok dikkatli cevap ver.
S S C B tarafında değiliz.
Yok, e, ama çok dikkatli cevap vermek gereken bir konu bu. Niye diyeceksin? Şimdi bazı şeyler var ki bir gerçekler vardır, ekonomik gerçekler vardır, bir de halkın gerçekleri vardır. Şimdi ekonomik gerçekler olarak e, böyle liberal bir dünyada fiyatları böyle ceza koyarak düşüremezsin. Tamam mı? Olmaz. Yani o zaman altına da ceza koysunlar. Niye altın fiyatına ceza konmuyor? Altın niye bu kadar çok artıyor? Biri dur desin bu altına. Ceza koysun altın. Kuyumcular desin ki altını arttırıyorsanız ceza koyun. Çok saçma olduğunu biliyorum dediğim şeyin ama mantığı, mantığı anlatmak için söylüyorum. Veya dolar arttığında dolara ceza koyun yani. Şimdi e, onlara ceza ya da ne bileyim hadi onlara da koyamadım. Onlar global diyelim. E, ne bileyim köprü fiyatı artıyor. Ya. Köprü fiyatını arttırana ceza koyun. E, onu devlet koyuyor. Nasıl ceza koyacaksın <laughs> şimdi, tamam mı? İşte benzin fiyatı artıyor. Benzin artırana ceza koy. E, ona koymuyorsun. E, tamam ete koy. E, ete de koyamıyor. Hiçbir şeye koyamayıp da şimdi konut fiyatını artırana koymak e, ekonominin içinde çok gerçekçi değil. E, yani ekonomistler o yüzden karşı liberal. Ama e, vatandaş da tabii çok bunaldığı için bu işlerden, çok kızdığı için buna karşıyım demek de kolay değil. Buna karşıyım dersen de vatandaşı karşına alırsın. Vatandaş kızar. Sen dersin tuzun kuru tabii ki. Tabii ki devlet ceza versin, sürünsün ev fiyatlarını artıranlar diyecekler. Dolayısıyla vatandaş da burada haklı çünkü canı yanıyor. E, ondan sonracığım. Ama benim yani görüşüm, o zaman süte de zam yapanı cezalandıralım. Peynire de, yani her şeyi cezalandırmak lazım. E, onu da yapamıyorsan sadece bir tarafa yüklenmek e, yani yazık günah, o ev sahiplerine <laughs> yazık günah oluyor ama e, ama e, kısa sürede tabii fiyat arttırmaları da çok normal değil.
Evet.
Ne oldu da bu kadar arttırdılar falan filan. E, yani Ama teoride yani açık fikirle söylemek lazım ki bunlar bir işe yaramaz. Yani bunlar geçici işlerdir. Geçici olarak yani daha önce de yapıldı işte et fiyatlarına, marketlere, üç harfli marketlere ceza kesildi falan. Enflasyon düşmedi. Enflasyonlar bunlar düşmez. Bunlar böyle hani vatandaşın çok hoşuna gidecek. Hani derler ya böyle hani kelimesinin aklıma gelmedi böyle hani doğru, doğru, güzel olur ya vatandaşı moralini rahatlatacak. Hani bak devletimiz de bir şeyler yapıyor diyecek. Ama hani sonuç olarak çok aşırı faydası olmayacak şeyler ama yapılıyorsa da ne diyeyim artık devletimiz yani devlete karşı gelinmez. Devlet ne diyorsa doğrudur diyeceğiz.
Tabii.
E, ama hani faydasını çok görmeyebilirler. E, ama vatandaşı da bir rahatlayacak, yüreği serinleyecek vatandaşın. Oh diyecek falan filan böyle. E, çünkü orada çözümü var yani adam onun fiyatı arttırmaz, iptal eder, başka bir yerden başka bir ilanla girer falan filan. Yani hani e, o zaman dediğim gibi yani her şeyin fiyatı artıyor. Enflasyon olduğu bir yerde nasıl diyeceksin adama sen fiyatını arttırma falan hani. Ulan üç ay beklerse adam zaten yüzde on enflasyon var yani en az. E, yüzde on adam niye arttırmayayım diyecek falan. E, dolarla da koyamıyor, altına da koyamıyor fiyatları falan. Dolayısıyla e, uygulamada çok faydası olacağını düşünmediğim ama vatandaşın da rahatlatacak bir uygulama diyelim. Böyle çok e, uzun anlattım çünkü zor bir soru. Yani cevabı belli e, ama her cevap herkesi her yerde söylenemez. Her yerde söylendiğinde de yanlış anlaşılabilir. E, dolayısıyla bunu dikkatli anlatmak lazım. Vatandaş da bunu anlasın diye. E, ama daha önemli bir konu. Bizim enflasyonu düşürmemiz lazım. Yani sen konutun fiyatını sabitlesen ne olacak? Konutun sabitliyorsun, bu sefer adam başka şeyi arttırıyor. E, dolayısıyla bizim e, enflasyonu düşürmemiz lazım. Onun da yolu işte e, gelir gider dengemizi düzeltmemiz lazım. E, bir de para gelmesi lazım. Yurt dışından çok fazla para gelmiyor. E, piyas, piyasada para korkusu var. Yani sistemden çok para, yani sistemin içindeki para içine girmiyor sistemin. Yani nasıl anlatayım size? Herkesin parası yani altında, dolarda ve kasada, gümüşte ve kasada. Ee, bir sürü işte büyük duyuyorsunuz haberlerde iş insanı paraları yurt dışına götürmüş. Yani bunlar bizim Türkiye'mizde kazanmışlar. Adamlar Türkiye'den götürmüşler. Ee, kim zengin oluyor? İngiltere zengin oluyor. Kimin parasıyla? Senin paranla. İngiltere şu an bir şey üretmiyor dünyada çok fazla. Birkaç tane büyük şey var İngiltere'nin ama bizim kadar çok üretimi yoktur İngiltere'nin, emin olun. Ama İngiltere dünyadaki bütün parayı güvenli limanım ben diyor. Gelin diyor bana diyor. Parayı çekiyor. Burada adam parayı kazanmış, milyar dolar oraya götürüyor. E bunlar bize zarar veriyor. Aynı şekilde küçük yatırımcı kasalara koyuyor parayı. Büyük yatırımcı da yurt dışına götürüyor. Dubai'ye de keza getiriyor. Yani üzücü olanı Türkiye'de güvensizlikten para kalmıyor. Biz bize kaldık yani. Borsa da o yüzden gitmiyor. Başka şeyler o şey. İnşallah bir an önce Türkiye'nin yaşadığı her şey bir an önce çözülür de e, Türkiye'ye güvenir insanlar tekrardan parayı sokar. Yani düşünsene şimdi sen altındaki paranı çıkarsan, dolardaki paranı çıkarsan, bankacılık sistemine soksan, ne bileyim bununla ticaretini yapsan, e, bizim Türkiye'nin içindeki para geçen biri söyledi beş yüz milyar dolar mıymış neymiş yani.
Hı hı.
Türkiye'nin içindeki altınların yüzde onu yüzde yirmisi bile piyasaya çıksa Türkiye ekonomisini rahatlatır. Ama vatandaş bir şeyden korkuyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, çok diyorlar işte başıma bir şey gelir mi? Şuradan şuradan elime parama el koyarlar mı? Bilmem ne falan filan.
E bunların şey olması lazım, yani kafadan atılması lazım. Yani adam Dubai'ye gidiyor, korkmuyor. Zaten adam ya, adam Dubai'de yer almış. Yani niye alıyorsun diyorum. Ya orada bir şey olmaz, korkmuyorum ya. Burada da bir şey olmaz diyorum. Yok yok belli olmaz diyor. Bu işte bizim derdimiz şu anda. Maalesef bu derdimiz.
Evet.
Ee, bu, bu da enflasyonu tetikliyor işte.
Enflasyonla ilgili iki açıklama. Bir tanesi Sayın Cumhurbaşkanı'nın herkes yüzde yirmiye göre, yüzde yirmi enflasyona göre hesabını yapmaya başlasın dedi e, yaptığı son açıklamasında. Bir de Merkez Bankası Başkanı Karahan e, enflasyonun sebeplerinden bir tanesi olarak da az önce bahsettiğiniz yastık altında biriken, depolanan altınları gösterdi. Buna ne diyeceksiniz? Birincisi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yüzde yirmiye göre hesap yapın açıklaması. İkincisi Merkez Bankası Başkanı'nın e, Ayşe teyzeleri işte e, altın biriktiren, sünnetinden, düğününden kalan altınları piyasaya sürmeyen, işte aman değerlensin diye bekleyen vatandaşı e, enflasyonu büyütmekle e, itham etti diyelim, suçladı demeyelim. E, bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bir kez Sayın Cumhurbaşkanımız yüzde yirmi demişse e, bizim ona itiraz etme şeyimiz yok. Yani şu an öyle bir şey yok yani. yirmi diyorsa yirmi olacaktır. İnşallah da olur. Oradan daha önemlisi bence e, Fatih Bey'in söyledikleri. Fatih Bey'in söylediği şu, e, yani hani alt, tam bence yanlış anlaşılırdı, ben anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Öyle dememiştir diye düşünüyorum. Yani vatandaşın aldığı altınlar enflasyonu yükseltmez. E, a, enflasyonu yükselten şey başka şeylerdir. Kamu harcamalarının çok olması, para basılması. Yani tasarruf olmaması ülkede. Ülkede siyasetin ve işte kamunun tasarruf yapmamasıdır. Ama şu kısmına katılıyorum birazcık. Onu demiş istemek istemişse benim dediğime geliyor zaten. Vatandaş sisteme güvenmeyip parayı altında tuttuğu için tabii Türkiye paraya ihtiyacı olduğu için dışarıdan başkalarından borçlanıyor. Yani orada şunu demesi diye demesi diye desek daha doğru olur. Enflasyon nedeni vatandaşın altın alması değil ama enflasyonun çözümü aslında vatandaşın ülkesine güvenip e, paralarını sisteme sokması. Ama onun için de ülkeye güvenmesi lazım. Orada iş bize düşüyor. Bizim o işte hukuk ve işte güvenilirlik anlamında, vergisel anlamında destek olmamız lazım vatandaşa demesi lazım. Öyle derse daha doğru. O yapılırsa e, hep onu söylüyorum yani e, vatandaş, ekonomistler, YouTuber'lar, herkes böyle bir güven oluşturur da böyle bunu anlatırsa para yağar. iki bin onlarda, iki bin sekizlerde, iki bin dokuzlarda Türkiye'ye para yağdı her yerden. Dünyadan da yağdı, Türkiye'den de yağdı ve çok daha düşük faizlerleyken yağdı. Yine olur. Türkiye'de bu güç var. Yani Türkiye'de inanılmaz bir güç var. Türkiye'de inanılmaz bir potansiyel var. Kimsenin göremediği kadar, belki de görmek istemediği kadar, anlatmadığı kadar. Sorunumuz bizim, bizim inanılmaz yüklerimiz var. O yüklerimizden dolayı yani aslında Türkiye'nin üzerindeki yükler Hem savaşsal anlamında bölgesel savaşlar, hem içerideki hatalar, hem siyasi sorunlar, hem birbirimizi yememiz. Yani saymakla bitmez. Ve bir de bize e, düşman olan ülkelerin sürekli negatif propagandaları falan filan hepsini birleştirsen Türkiye'nin yani sağdan soldan, kendi içimizden, kendi dışımızdan her şeyden dolayı o kadar zorlanırız ki zorlanıyoruz. Ona rağmen biz böyle ayakta kalmamız mucize yani. Şu an Türkiye'ye yapılanların herhangi biri, vallahi diyorum başka bir ülkeye yapılsa o ülke ayakta kalamazdı. Yani bunu söyleyince belki kızacaklar ama hani Almanya'da yani bu kadar çok Almanya'da insanlar Alman bankaları batacak, paraları çekin, kasalara koyun dese Almanya'da banka kalmaz yani. Sana, samimi söylüyorum, Türkiye iyi dayanıyor bu kadar şey yani bu kadar korkuya. Ya, ya da ne bileyim Almanya'da işte oranın en zengin adamına el konsa, konma haberleri gelse, yarın da şuna gelecek, buna gelecek diye YouTube'da haberler olsa, bugün mü batacağız, yarın mı batacağız diye değerli ekonomistler, YouTuber'lar böyle programlar yapsa Almanya değil hiçbir ülke dayanmaz. Biz vallahi iyi dayanıyoruz. Biz iyi dayanıyoruz, o kadar söyleyeyim. Biz bu kadar şimdi zorluğa rağmen iyi dayanıyoruz. Onlar
Bu arada o YouTuber'lardan değiliz. Biz bunu da altını çizelim. Hani batacak, kaçacak, göçecek diyenlerden değiliz. Ve veya işte şu tutuklanacak, şu paketlenecek, şunu alacaklar, buraya çökecekler. Asla ve asla ne YouTube'da ne tele, hiçbir yerde böyle bir e, cümlemizde olmadı. Ne bizim Emre Kulcan olarak ne de Sayın Mert Başaran olarak. E, Mert Bey, e, yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili devam etmek istiyorum. E, geçtiğimiz günlerde sosyal kiralık konut açıklaması yaptı. beş yüz bin konut üretecek TOKİ. E, bunun bir bölümü işte e, üç çocuklu ailelere, şehit ve e, gazi, e, şehit aileleri, e, şehit ailelerine, e, gazi ailelerine ve yakınlarına, e, onlara e, özel kontenjan ayrılacak ve bir de bu konutların e, bir büyük bir kısmı da e, sosyal kiralık konut olarak e, belirlenen ailelere kiralanacak daha e, ucuz bir kira fiyatına. Bu uygulamaya geçerse e, kira fiyatları düşer mi? Konut satış fiyatları düşer mi?
Ee, şimdi bu müthiş bir sistem dünyada var zaten. Fransa'da var, işte İngiltere'de var.
İngiltere'de.
Sosyal, evet, sosyal devletin zaten olmazsa olmazıdır. Amerika'da var. Amerika'da bir sürü siyahi falan filan fakir olanlar oralarda yaşarlar, yoksullar. E, bu da denge denge sağlar. Yani konut fiyatlarını düşürür mü? Tabii ki bir rahatlama sağlar. beş yüz bin tane yapılırsa çok çok rahatlama sağlar ama beş yüz bin tane bir günde olmaz. Yıllar alır. Ama en azından e, fiyatları, konut fiyatlarında büyük bir rahatlama sağlamasa bile fakir insanların eve ulaş ya da yoksul insanların, fakir ve yoksul insanların eve ulaşmaları rahatlar. Bu da eve ulaşmaları, ev dertleri olmaz. Sosyal patlamalar azalır. Yani düşünsene bir adamın evinin olmaması var. Evsiz olup sokakta kalıp ya da hayat kaygısıyla e, işte istemediği işlere yanlışlıkla girmesi ve Allah korusun işte çocuğun ekmeği için ne bileyim e, zor şartlarda çalışması var. Bir de hani çok şükür devletin bana burada bu beş yüz liraya kirayı verdi. E, ben de şu parayı geçinirim demesi var. Dolayısıyla çok önemli bir şey. Yani özellikle işi olmayan, işte maaşı olmayan, e, hastalıkları olan, e, ekonomik durumu çok kötü olan, e, insanların böyle çok düşük fiyatla, Avrupa'da öyle yani. İşte normal bin euro ise beş yüz liraya, dört yüz liraya oturuyorlar. Orada oturdukları sürece de rahat ediyor. Bu sistemin tabii gelmesi çok iyi olur. E, bakalım hani ne kadar zamana biter, ne zaman biter, bunların başlaması, bitmesi ne kadar zaman olacak, hani bir zamanı var. Bunların çoktan olması lazım. Sorunumuz o zaten. Yani bunları daha önceden yapmamız lazım. Biz biraz e, geç yapıyoruz. Normalde TOKİ'nin esas işi budur zaten. Eskiden de yapılıyordu, çok yapılıyordu. E, bir ara verildi. İnşallah yine yapılır. E, olur ya, olursa çok güzel olur ya. Ben hep istiyorum yani mesela e, TOKİ daha çok ev yapsın orta sınıf için, alt segment için, ekonomik olarak sıkıntı olan insanlar için.
Değil mi?
Bir ara yapılıyordu. Ben de öyle ilk evini almış biriyim yıllar önce. İnşallah yine öyle çıkar da böyle taksitle on on beş yılda iki yüz iki yüz, beş yüz beş yüz, bin bin neyse işte. E, Bayburt'ta alırız, Van'da alırız, ne bileyim Kayseri'de alırız, Konya'da alırız. Neresiyse yani illa İstanbul'da olmak zorunda değil. Maksat o şeyimizi alalım, bir maya yapalım. İnsanların bir umudu olsun ya, bir evim oldu devletimin sayesinde bir maya yapıyorum. E, paramı çoğaltıyorum. Bak orada bir buçuk milyonluk evim var desin. O da güzel bir duygu yani.
Tabii kesinlikle. Peki ev ve araba sahibi olmak için e, uygulanan yeni bir yöntem, artık yeni mi deriz ya da eskiden beri uygulanıyordu, şimdi revaçta mı diyelim, göz önüne gelmeye mi diyelim, gelmeye başladı mı diyelim, tasarruf finansman sistemleri. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu sistem çok eskiden beri var. Yaklaşık yirmi beş otuz yıl önce vardı. E, hatırlıyorum ben bin dokuz yüz.
El birliği sistemi olarak tanıdık biz onu.
Evet, evet.
Zamanla tasarruf finansmana dönüştü. Evet.
Sonra şu oldu tabii, iki nedenden dolayı. Bir, e, faizin İslamiyet'te haram olmasından dolayı faiz hassasiyeti olan insanların e, buna çok teveccüh göstermesiyle, bir de bankaların da yani faiz alabilirim, verebilirim diyen e, normal e, ticaret hayatında olan, e, yıllardan beri faizle iş yapan ticaret erbaplarının da artık ben normal kredi çekemiyorum bankalardan demesinden dolayı buraya ciddi bir yığılma oldu ve çok ciddi bir büyüme sağladı bu tip şirketler. E, ve bazılarında batma durumları vesaire olunca devlet B D D K devreye girdi, birleştirdi onları, böyle bir şey yaptı. Orada bir mağduriyeti önledi aslında. Devlet orada çok güzel bir şey yaptı. O yapmasaydı çok büyük bir sistemde sorun çıkacaktı. Bir iki yıl önce öyle bir şey yaptı. Orada da evet yani kimse konuşmuyor ama devletin orada yaptığı çok iyi oldu. Birleştirdi, entegre etti. Şimdi birkaç büyük şirket kalmıştı piyasada oyuncu. Fakat devlet gördü ki burada güzel bir iş var, güzel bir potansiyel var. Ee, bir de bazı insanlar hani devlet yok diye oraya güvenemiyor, giremiyor. Çünkü garanti yok be, devlet garantisi.
Hı hı.
Devlet de bu işe girmeye başladı. Ee, devletimiz de Emlak e, Konut aracılığıyla bu işlere girmeye başladı.
Katılımla.
Katılımla beraber.
Emlak katılımla. Hı hı.
Evet, katılımla beraber. E, dolayısıyla e, oraya ciddi bir teveccüh olacağını düşünüyorum. E, biriktirmek için e, bir yöntemdir. Ondan sonra orada sadece risk şu, e, benim gördüğüm risk, e, enflasyonun olduğu yerlerde paranın büyüme hızı e, yani sizin enflasyonun genelde altında kalıyor. Dolayısıyla aslında ideali önce malı alıp sonra krediyle ödemek. Krediyle alırsınız veya işte faiz hassasiyetiniz varsa işte İslami bankacılığın da var öyle böyle şeylere. E, önceden evi malı alıp da sonra ödemek daha avantajlı. E, fakat bu sistemde o yok. Burada parayı biriktireceksin, sonra evi alacaksın. O da bir yıl kurada çıkınca işte sekiz ay sonra, bir yıl sonra vesaire. E, orada tabii enflasyon riskin var. Fiyatlar artarsa öyle çok oluyor bazı dönemlerde.
Hı hı.
Parayı alıyorsun, arabayı alamıyorsun. Parayı alıyorsun. Evet. Yani son bir yılda mesela hiç sorun yok. Fiyatlar çok artmadı arabada. O sisteme girenler araba alıyor rahat rahat. Ama ondan önceki dönemlerde adam biriktirmiş parayı üç yüz bin lira yapmış ve üç yıl sonra <laughs> üç yüz bin lira arabanın tekerini alamadı. Dolayısıyla enflasyonun düştüğü yer, enflasyonun düştüğü yerde bu sistem olabilir ama enflasyon yüksekken biraz riskli tabii ki. Ama en kötüsünde para biriktiriyorsunuz. Yine kötünün iyisi diyelim yani. Birikimin her şeyine varım ben yani.
Eyvallah. Tamam, Bitcoin'e geçelim ve e, yayınımızı toparlayalım. E, Bitcoin'de iki yüz bin dolar senaryoları konuşuluyor. Buna katılır mısınız? Ki biz yüz bin dolar konuşulduğunda bir güldük ya, olur mu öyle şey falan. Sonra Trump'ın e, yeniden gelmesiyle birlikte acaba yüz kırklara mı çıkar?
Hı hı.
Hani bunlar da konuşulmaya başlandı. Şimdiki konuşulan, tartışılan hedef iki yüz bin dolar. Ne diyorsunuz? Olur mu?
Olabilir. Olabilir. Nasıl altın çok artıyorsa Bitcoin de artabilir. Ee, zaten Bitcoin altını çok geçiyor. Son ya bu şu anda Bitcoin en iyi yatırım maalesef. Yani baktığınızda maalesef diyorum çünkü yani bir karşılıklı bir mantığı yok. Yani bir faydası yok dünyanın ekonomisine <laughs> belki ama ama e, e, yani hiçbir şey, hiçbir şey yaramayan iki şey var benim her zaman görüşüm. Bir altın vardır, bir Bitcoin. İkisi de çok artar. Çünkü bir şey yaramıyorlar. Yaramadığı için de rahat rahat arttırabiliyorsun. Yani petrol arttırsan dünya savaşı çıkar. Ne bileyim buğdayı arttırsan insanlar aç kalır. Ee, ama bunu arttır, demiri arttırsan insanlar ev, evsiz kalır ama bunu altına gibi bunu ya, ya Bitcoin arttır arttırabildiğin kadar <laughs> tamam spekülasyon yapabilirsin. Bunlarda sınır yok yani. Dolayısıyla e, ve artıyor da dolaşımda da hacmi çok büyük olmadığı için e, gitgide büyüdü ama yine de hala çok büyük değil. Dolayısıyla olabilir iki yüz bin dolar yani ben olmaz diyemem. Olur da diyemem. E, nereden çıkacaklarını kimse bilemez ama e, şu da bir gerçek. Daha önce de böyle çok büyük çıkışlar sonunda o da çok büyük düşmüştü. Yani elli yediden on yediye düştüğünü unutmayalım. on beşe düştüğünü unutmayalım. Yani iki yüz mü görür, yüz yetmiş mi görür, iki yüz elli mi görür? Orada da bir yine böyle bir düşüş yapar. Yine düşer. Sonra yine çıkar. Bunların böyle dalga sistemleri var. E, bu dalgalara uyuyorlar böyle. O dalgaları yakalarsanız güzel para kazanırsınız. Ama uzun vadede Aynı alt, altın gibi Bitcoin'de para kazandırıyor. Yani buna trend is your friend diyoruz biz. Yani trendi şey yapmayacaksın. Yani trend senin arkadaşındır demek bu. Trende uyacaksın. Yıllardan beri ben ne altına ne Bitcoin'e inanmam yani. Bak altın inanmam demem şu yani altın alırım ama hiçbir şey yaramadığını bilirim. Bitcoin içinde çıktığından beri yani diyorum hiçbir şey yaramaz. Ne olduğunu bile anlamıyoruz ama hani herkes alıyorsa ve piyasada artıyorsa dipten bunu almak mantıklı. Ee, buna böyle kızanlar oluyor böyle dediğimde ama hani mantık bu yani. Benim hayat mantığım o yani. Hani benim illa bir şey çok inanmam, çok sevmem gerek yok yani. Hani petrol çok daha kullanılır bir şey ama artmıyor. Yani petrol çok daha önemli bir şey. Hadi benzin yani. Evimizi ısıtıyoruz ya da ne bileyim bir sürü şeyimizi ısıtıyoruz işte ne bileyim. Ee, ama artıyor kardeşim yani. E, artmıyor. Petrol kaç yıldır yetmiş yetmiş beşte ama öbürü hiçbir şey yaramıyor. Uçuyor gidiyor. E, uçanı almak daha önemli <laughs> bence. Ama orada tabii hani hepsinin düşük dönemlerinde almak lazım. Uygun dönemlerinde almak lazım. E, o yüzden mesela Bitcoin için de bana yüz yirmi üçten alınır mı? Ne bileyim alınır mı? Bir şey diyemem yani. Hani çok yüksek. <laughs> Ben korkarım yani. Onu da ben on yedi binken söyledim. Benim şöyle bir rahatlığım var abi yani. Gerçekten o kadarlık etmeyeceğim. İnternette çünkü olduğu için ben e, şeyi Bitcoin'i on yedi binken buradan alınır çok ucuz demişim. E, bin yedi yüz iken altın demişim. yirmi iken gümüşü demişim. Ondan sonra Nasdaq'ı on bin beş yüz iken demişim. Şimdi bunları o devirde dedikten sonra şimdi ondan sonra çok gittikten sonra ben alın diyemiyorum. Çünkü benim işim ve kafa yapım bir şey çok dipteyken alabilmekten yana. Dolayısıyla şimdi hatta borsa için de dokuz binken mesela o İmamoğlu olayları iken iyi ucuz falan demiştim, alınır demiştim. E şimdi mesela on bir bin oluyor, on bir bin beş yüz alayım bir şey diyemem. Bak gitmek de bu gitmez demek değil ama hani her zaman alacaksınız diye bir şey yok. Bazen almayıp seyretme zamandır. Hep biliyorum yatırımda üç dönem vardır. Al dönemi var, tut dönemi var, sat dönemi var. Al dönemi değil şu anda. O zaman tut dönemidir. Ben tutarım yani. Ama sat da diyemem. Ama tutarım yani. Şu an tutan için keyifli. Ama her fiyattan da her şeyi alacaksınız diye bir şey yok yani.
Çok teşekkür ederiz Sayın Mert Başaran, bu güzel esprili yorumlar ve bilgiler bizimle paylaştığınız için bunları. Sevgili seyircilerimiz, sizlere teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenin, paylaşın. Kanalımıza abone olun, zili açın. Varsa hype puanıyla süper teşekkürle bizi destekleyin. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.